X yerine iki x eksi bir yazdığımız zaman f iki x eksi bir eşittir. Burada iki x eksi bir artı altıdan iki x artı beş olarak bulunur. X'i burada yalnız başına bırakalım. X gördüğümüz yere fx eksi altı yazabiliriz. Öyleyse burada da fx eksi altı yazalım. Parantez içine alıp ikiyi dağıttığımızda iki çarpı fx eksi on iki artı beş olacaktır. Şurası eksi yedi yaptığı için f iki x eksi birin fx cinsinden değeri iki çarpı fx eksi yedi olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. Öncelikle bileşkenin tersini alalım. G bileşke F'nin tersi olacaktır. Yanında da bileşke F var. Bunlar birbirini götürecek. Sadece G fonksiyonu kalacak. Yani gx dediğimiz eşittir x artı ikiymiş. Bunu diğer tarafa atarsak F'nin tersi F'ye dönüşür. Yani fx eşittir. Burada iki x olarak bulunur. F bileşke G dediği için sağdakini alıp soldaki x yerine yazarız. X artı ikiyi x yerine yazarsak burada iki çarpı x artı ikiden iki x artı dört olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Önce parantez içinin eşitliğinden m'yi x artı mx'e eşitledik. X parantezini aldığımızda bir artı m eşittir m'dir. Dolayısıyla bu ifadenin çıkması için x yerine m bölü bir artı m yazılması gerektiğini buradan öğrendik. Yazıyoruz. Buraya yazdığımızda m çıktı. Diğer tarafta x gördüğümüz yere de yazarız. N çarpı x yerine m bölü bir artı b. Eksi m diyoruz. Şuradaki eksi m eşittir. M yazdığımızda üç m çıktığı için sağ tarafta üç m var. M parantezini alırız. Burada m'ler gider. N bölü m artı bir eksi bir eşittir üç. Bunu diğer tarafa atarsak yukarıdan devam edelim. N bölü m artı bir eşittir dört bölü bir olur. Çaprazlama çarpımı yaparsak n değeri dört m artı dört olabilir. Doğru cevap C seçeneğidir. F fonksiyonunun tersini diğer tarafa atarsak x artı biri içine alır ve tersi kendisi olur. F x artı bir eşittir İçindeki ifade gx. Aynı yolla g eksi biri diğer tarafa attığımızda g fonksiyonu x eksi a eksi iki eşittir fx'e eşit oldu. Bu ikisini birbirine eşitlersek g'lerden de geçişme yapabiliriz buraya. Ya x artı biri x'e çevireceğiz ya da x'i x artı bire. X yerine x artı bir yazarsak şurada da x gördüğüm yere x artı bir yazmam gerekiyor. Şu ikisi birbirine eşit olduğu için bunlar da eşit olacaktır. Gx eşittir x artı bir eksi ikiden burada x eksi a eksi bir olacaktır. İç taraflar birbirine eşit olduğu için x'ler gider. Eksi a eksi bir sıfır olur. Buradan da a değeri eksi bir olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir.
F'de dörde baktığımız zaman f fonksiyonunda dört bire gitmiş. Dolayısıyla burada bir olacaktır sonuç. H fonksiyonunda da bire bakıyoruz. bir beşe gitmiş. Dolayısıyla birinciden gelen sonuç beştir. Artı diyoruz. Şimdi h fonksiyonunda tersinde altı. Bu görüntü olduğu için önce görüntü kümesinde altıyı buluyoruz. Nereden geldiğine bakıyoruz. Ok dörtten gelmiş. Şuradaki sağ taraftaki parça dörttür. F dörde bakalım. F fonksiyonunda dört bire gittiği için sonuçta bir olacaktır. beş bir daha altıdır. Doğru cevap B seçeneğidir. Eksi ikiden sonra grafiğin yukarı çıktığını görüyoruz. Yani artıyor. Sıfıra kadar bu artma devam edecektir. Sonra kopukluk var. Buradan başlıyor. Sıfırdan itibaren ama sıfır yok. Bu şekilde yine yukarı doğru çıkmış. Grafik artmış. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir. Parçalı bir fonksiyon yazıyoruz. beş yüze kadar olan adetler burada kolayca söylenebilir. kırk çarpı x diyebiliriz. Her bir kitap için kırk lira. beş yüze kadar bu şekilde. beş yüzden sonra dediğimizde beş lira prim verdiği için beş lira eksiği, yani otuz beş çarpı x'tir adede bağlı olarak. Ancak burada beş yüzden sonrası için bunu hesapladığımızda sadece buradaki kazandığı paraları buluruz. Daha öncekilerdeki farkı da hesap etmek için bu fark beş lira fazla kazanacaktı. Nereden? İlk beş yüz kitaptan. Onları da buradaki yere ilave etmemiz gerekiyor. Artı beş çarpı beş yüz diyoruz. iki bin beş yüz oldu. Yani kırk ile otuz beş arasında beş liralık fark var. beş yüzden öncekilerde, buradakilerde sıfırdan beş yüze kadar olanlarda beş lirada fazla kazanmıştı. Bunun burada yer alması lazım. otuz beşten hesap ettiğimizde beş yüzden sonrakilerde önceki kazançların, e, burada silinmemesi için. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. İkinci grafikte x ekseninin altında kalan bu parça üçüncü grafikte üst tarafa taşınmıştır. Yani x eksenini ayna gibi düşünürsek bunun yansıması alınmıştır. Bu mutlak değer alındığı zaman olur. Buna fx dersek bu da onun mutlak değeridir. Yazalım. Burası fx, bu da fx'in mutlak değeri. Birinci ile ikinciyi karşılaştırdığımız zaman orijine göre simetri olduğunu görüyoruz. Sağdaki sola taşınmış, alttaki üste taşınmış simetrik olarak. Öyleyse hem x hem de y'nin ters işaretlisidir. Eksi f eksi x olacaktır. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir.